Geçen sene gelmiş çok güzel bir soruyu gelin birlikte çözelim. Sorumuzda bize numaralandırılmış kısımlarla ilgili hangisi yanlıştır diye soruyor. Bir numaralı bölge glikoprotein olup hücreye özgürlük kazandırır demiş, doğru. Gençler glikoprotein, glikolipid gibi yapıların tamamı hücrenin dış kısmında bulunuyor ve hücreye biraz daha farklı bir yapı, özgün bir yapı kazandırıyor. 2 numaralı bölge kolesterol olup hücre zarına dayanıklılık kazandırır demiş, doğru. Kolesterol gençler lipid yapılıdır, aynı zamanda hayvanlarda bulunur ve hücreye dayanıklılık kazandırır. 3 numara yine taşıyıcı protein olup aktif taşımada görev alır demiş, doğru arkadaşlar. 4 numaralı bölgemiz por yani kanal proteini olup kolaylaştırılmış difüzyonda işlev görür demiş, doğru. Genellikle gençler maddeler bu kanal aracılığıyla taşınıyor kolaylaştırılmış difüzyonda. 5 numara ise lipoprotein olup reseptör olarak işlev görür demiş, kesinlikle yanlış. Gençler 5 numara fosfolipid tabakası olarak adlandırılır ve hücre zarının büyük bir bölümünde dış kısmını oluşturur ve biraz daha sağlamlık, bütünlük kazandırır. Aynı zamanda bu adamların dış kısmı hidrofilik, iç kısmı ise hidrofobik yani suyu sevmeyen kısımdır. Cevabımız da E şıkkı olarak geldi. Bu tarz soru çözümlerinin devamı gelecek. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.